Merhaba, ben Sevda.
Ben Altın'ım.
Ben Sancaktepe'den geliyorum.
Türkmenistanlıyım ben de.
Şöyle montumu vereyim. Buyurun.
Geçebilirsiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Ben Sevda.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Ne oldu gelin hanım? Yetiştiremediniz mi?
Evet, biraz yetiştiremedim üstü başımı.
Zor muydu?
Eğer izin verseniz, değiştirmeye izin verseniz değiştireceğim.
Şimdi herkes gelsin, Zuhal Hanım da gelsin, ona göre karar veririz.
Tamam. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben İstanbul Sultan Gazi'den geliyorum.
Ben Türkmenistanlıyım.
Sinopluyum. Ne oldu gelin hanım, yetiştiremediniz mi yoksa?
Evet, yetiştiremedim.
Giydirememişsin. Yok, bunlar kalsın, yanımda kalacak.
Tamam.
Karşılaması iyiydi. Güler yüzlüydü ama üstü başı yetiştirememişti. Önlükle karşıladı yani. Pek hoş değildi karşılama şekli.
Merhabalar.
Merhaba, ben Nazmiye.
Merhaba. Hoş geldiniz.
İstanbul Sultan Gazi'den geliyorum.
Ben de Sevda. Hoş geldiniz.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz tekrardan.
İyiyiz Allah'a şükür. Ne oldu gelin hanım? Yetiştiremedin galiba.
Evet, biraz yetiştiremedim.
Giyinememişsin.
Zamanım, el açmalar, hamurlar varlığı için yetiştirebilmedim biraz da.
Ona göre hazırlayacaktım menümü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kavuşturamadınız mı? Hoş bulduk.
Ben size kolonya vereyim.
Ne ya? Neyini yetiştiremedik yani? Ya o kadar ağır menüsü de yok.
Tabii benim şeyim yok. Çatalım yok. Örtüler bayağı buruşuk. Düzensiz konmuş.
Evet, hepsi tam yönünde değil zaten.
Mumlar da yanmamış.
Evet, mumları da yakamamış herhalde. Zaten yetiştirememiş, üstünü de değişememiş ki.
El açmamı ona göre ayarlayacaktı, ona göre yapacaktı.
Tabii, evet. Yani gülleri de bak orası öyle hiçbirisi simetrik bile değil yani.
Yok,
Hepsi öyle saçmış ortalığa.
düzensiz olmuş her şey.
Evet.
Şey de yok, tuzlukları da yetişmemiş galiba. Tuzluklar da.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben Şura.
Ben Nazmiye.
Ben Sevda, hoş
İçebilirsiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Hoş bulduk.
O çiçek ne, çiçekle mi geziyorsunuz?
Bak. Çiçekleri çok seviyorum. Masamda bulunmasını istedim.
Masayı nasıl buldunuz?
Masada
Yetiştirebilmiş mi?
biraz bunlar üst üste gelmiş.
Aa, merhaba. Ne oldu ya?
Merhabalar.
Şunlar mumlarımız yanmamış.
Merhaba. Kayınvalideler eksik. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerede herkes?
Yeni geliyorlar.
Kayınvalideyle gelin kapıya kilitle. Kayınvalide mi gelmedi?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Oo, gelin hanım yetişemediniz
Merhabalar.
Merhabalar, hoş
herhalde.
Evet.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz da el açma hamurum olduğunu için bana verirsiniz.
Ben Semiha.
Demek ki kayınvalide geç kaldı.
Niye geç kaldı?
Hiç rahat edemedim.
Ben mi erken geldim? Ne yapayım, oturayım bari.
Otur artık.
Hadi oturayım bari.
Merhabalar. Ben Mersin'den Semiha.
İyi ki erken gelmişim. Hoş geldiniz Semiha Hanım.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Buyurun, iyi, sizi bekliyoruz.
Merhabalar. Hoş geldiniz
Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş bulduk.
tekrardan.
Neredesiniz? Mersin'de hava sıcak herhalde. Siz böyle, biz donuyoruz.
Evet, Mersin'in sıcağı, sıcak insanlarız.
Ne getirdi? Aman ne hoş, hoş geldiniz.
Mersin, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hepiniz tekrar, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş
Aa,
Ben Şuran.
bulduk.
Yetiştirem.
bir saniye tanışacağız. Aa Altın, ne oldu, bu ne hal?
Evet, yetiştirebilmedim. Eğer de anneciklerim izin verse, evet, siz de.
Yemekler yetişti mi?
Evet, yemeklerim yetişti ama sadece üstümü değiştirebilmedim.
Ha şükür. İzin verir misiniz?
Ondan da izin istiyorum.
Tabii ki veririz bu şekilde hizmet etmesini.
Ben veririm.
Sizler?
Ben de veririm.
Ama çorbadan sonra veririz. Çünkü çorban soğumasın. Sen bize çorbaları servis et.
Tamam.
Ondan sonra da şey edelim. Seni elbiseni değiştirmeye yollayalım. Olur mu Altıncığım? Gelinimiz Türkmenistan'dan.
Niye yetiştiremediniz?
Zaten benim çatalım da yok.
Zamanına göre iki el açma oluyor ya, o yüzden de.
Ne oldu Nevin Hanım? Mutfakta bir şeyler ters mi gitti?
Yo.
Niye üstünü giyemedi? Sıkıştı.
Sıkıştı. Zaman kalmadı giyinmesine. Ters gitmedi. Her şey yolunda gitti de zaman kalmadı.
Peki, pardon, bu kadar kolay bir menüye nasıl yetişemedi gelininiz?
Kolay menü mü?
Evet.
Bunlar mı kolay?
Kolay menü mü? Ben de soracağım.
Evet. Hep hamur işi yani. Mantıyı açıyorsun elinde.
El açması mı?
Çorbayı açıyorsun. Bu neresi kolay?
El açması mı?
El açması tabii.
Mantı başka ne olur da el açması.
Türkmenistan o yani. El açması. Çorbası, ulaş çorbası el açması. Ay ona kolay diyorsun. Kolay olur mu?
Kayınvalideler güzel, iyi buldum. İnşallah savunacağım. Üzerimi değiştirmeye izin verdiler. İnşallah değiştireceğim. Çorbaları servis edeceğim şu an. Şimdi onları da getireyim.
Ama hamur yoğuruyorsun, dinlendiriyorsun, açıyorsun.
Yani ana yemekte,
Neresi kolay onun? İşte kolay değil.
yani bir ana yemekte. Yani
El açması sorun değil yani.
Ama o kendi
peçeteler bile,
Lezzet sorun şu
yöresinin
masa bile
anda.
menüsünü ama yaptı.
düzeni.
O kendi yöresinin menüsünü yaptı yani.
Efendim? Yo, yemek seçimi.
Tanıtmak istedi, evet. Kendi yöresini, Türkmenistanlı ya.
Ama bir pilav var, yanında ana yemeğimiz yok. Ana yemeğin yanında bir şey olması gerekmiyor mu?
Ayda. Ama o yemek işte ana yemek ya başlı başına.
Yok, hani pilavın yanında
Gelin hanım,
Peçetelerinizi alalım, servis peçetelerimizi.
başka bir şey olması gerekmiyor mu hanımlar?
çatalım da yok benim.
Çatalınız mı yok?
Tatlı çatalım yok.
Pilav zaten ana yemek, ekmek.
Tatlı çatalı.
Evet, peçetelerimiz de yanlış konulmuş.
Bıçağım da yok. Tek bıçak koymuş.
Biri böyle konulmuş, şöyle konulması
Evet.
Çoğunda çift bıçak,
gerekmiyor mu?
Mumlar yanmamış.
bizde tek bıçak.
Evet, sularımız konulmamış.
Yetiştiremedi herhalde. Beğenmediniz mi?
Çatal kaşık üst üste sanki böyle
Peçeteler.
Yani fazla beğenemedik yani.
bırakılmış gibi.
Hmm.
Evet.
Masa düzeni olmamış.
Gül yaprakları hijyen değil.
Mumları yanmamış zaten.
Peçetelerimiz düzgün değil.
Mumlar yanmamış, evet.
Ne o, vakit mi kalmadı onlara?
Peçeteler düzgün.
Vakit kalmamış herhalde. Unutmuştur yani.
Tuzluğumuz da yok.
Unutmuş.
Tuzluk var mı?
Tuzluklar yok. Peçete yok.
Unutmuş yani.
Evet.
Unutmuş. Hay Allah. Beğenmediniz yani masayı.
Evet.
Ya hele ana menüsü zaten çok kolay.
Unutmuş.
Sadece pilav.
Ana yemeği.
Peçetelerde galiba bir şeyler var.
Ana yemeği evet sadece pilav.
Tabağın içine dökülmüş ama.
Efendim?
Sadece pilav yani biraz et içinde. Hani ki yanında bir et yok.
Ama mantıyı elde açıyor, çorbayı elde açıyor yani.
Onu bile yetiştirir.
Tabii ki yani olacak o kadar.
Ama işte ona göre ayarlamanız lazımdı kendinizi.
Ayarladı, yaptı işte o kadar oluyor yani. Yaptı yapmasını yapmaz olur mu?
Hayır, basit değil. Neresi basit bunun? El açma. Bakar mısınız? Un açtı, el açma açtım. Her şeylerimi yetiştirdim. Sadece üzerimi değiştirebilmedim. Onu da inşallah izin aldım.
Keşke daha hızlı olsa mıydı acaba?
Hızlı da oldu ama yani yemekler yetişti, giyinemedi.
Peki yani hepsi açacağı iki mantı. İki mantı.
Giyinemedi, bunları da unuttu herhalde, yapmadı.
İki mantı mı? Ne demek o iki mantı?
Evet. Yani hepsi açacağı ikişer tane.
Sunum olarak iki tane.
Totalde.
Sunum olarak yani ikişer tane. Masada tuzluğumuz eksikti, peçeteliğimiz eksikti. Masa düzeni tam olmamıştı. Çatallar, kaşıklar üst üste sanki böyle atılmış gibi dizilmemişti. En azından üstünü giyinip bizi üstü giyinik karşılasaydı daha güzel olurdu.
Atmış böyle bırakmış olduğu gibi. Sularımız falan dolmamış.
Ya ben de sade buldum. Hiçbir şey yoktu masada yani. Sanki böyle alelacele yapılmış bir şey gibiydi. Pek beğenmedim yani masa düzenini.
Çok uzun olduğu için içinde kesiyorum. Etli unaş çorbası Türkmenin.
O çiçeği sorabilir miyim?
Ha o çiçek mi?
O çiçek.
Çiçekleri çok sevdiğim için getirdim. Zuhal Hanım'a hediyem olsun.
Ha.
Masamda da bulunsun istedim. Buraya koydum.
Peki kendi gününüzde neden getirmediniz?
Ama bugün istedim böyle olmasını ya.
İsminizi bahşeder misiniz?
Şuran, Suran ama Şuran diyorlar.
Şuran mı?
Şuran, Şuran.
Şuran. Ne ile mi bitiyor?
Evet. Şey neyle bitiyor?
Şuran ne demek?
Şeyler. Vallahi bilmiyorum ki. Annem babam takmış öyle.
Araştırmadınız mı kendi isminizi?
İyi bir şey galiba.
İyi bir şey galiba. <laughs> İnşallah iyi bir şey.
<laughs>
Şuran galiba iyi bir şey diyor.
Anlamını pek bilmiyorum.
İnsanın kendi ismini anlama.
Araştırmadım.
Acaba benim ismim ne anlama geliyor diye bakmaz mı ya?
<laughs>
Sizin isminiz neydi hanımefendi?
Benim Sevda.
Şuran Hanım, Sevda Hanım siz?
Nazmiye.
Nazmiye Hanım siz?
Semiha Hanım.
Semiha.
Evet.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Peki Şuran Hanım çiçeği Zuhal Hanım'a getirdiniz. Neden vermiyorsunuz?
Anlamadık orasını, çözemedik.
Daha fırsat bulamadım da ondan. Hani masaya odaklandık ya.
Anladım. Kendi yetiştirdiği çiçeğiymiş.
Getirince de kıyamadı galiba vermeye.
Evet. Çok seviyorum çiçekleri de. Size getirdim.
Aa.
Kendim yetiştiriyorum. Size
Siz ne çiçeği?
Zuhal çiçeği.
Cinsi Zuhal mi?
<laughs> Yok, ben ismini sana koydum.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Zahmet etmişsiniz.
Allah razı olsun.
Bıdış hemen orada oturuyor. Ona verebilir misiniz?
Tabii. Kendim yetiştirdim.
Afiyet olsun.
Saksıda yetiştiriyorsunuz çiçek.
Evet, balkonumda yetiştiriyorum.
Ay ne güzel. Benim için o zaman daha kıymetli.
Çiçekleri de çok seviyorum. Onun için size getirdim.
Ben de çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Canlı çiçek ne güzel. İyi düşünmüşsünüz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Zahmet olmuş. Hadi bakalım ulaş çorbalarıyla başlayalım bu haftanın yemeklerini. Hadi afiyet olsun. Sen de üzerine değiş gel istersen artık altın.
Tamam.
Zuhal Hanım'a hediye getirdim onu. Kendi ellerimle diktim, yetiştirdim. Ben çiçekleri çok seviyorum. Onun için getirdim.
Direkt onu Zuhal Hanım'a verebilirdiniz. Yani aldınız yanınıza koydunuz. Yani ne alaka? O çiçek yani sizin gibi değil, masada süs olarak konulmuş gibi duruyordu.
Şura'nın bilmiyorum kendi gününe mi oynadı yani hiç bence gereksiz bir şeydi. Bir kendim yetiştirdim dedi. Bence yani saçmaydı o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.